Çok çalışırsam ben de yapabilirim bence bunu.
Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Oradan nasıl vurdu bu beni ya?
Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çiki çiki ban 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 çiki.
Dünyanın en iyi askerleri.
Eğitimleri çok zor olmalı. Uluslararası düzeyde üst üste 4 kez en iyi asker ödülünü aldılar. Çok zorlayıcı ve özel bir seçilim süreci. Suyun altında 3 ay yaşıyorlar kardeşim. Nefessiz tabi, oksijen yok. Benim bir abim bordo bereli. En son 3 ay önce nefes aldı, hala suyun altında kardeşim.
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor.
Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım birinin canını al, Allah'ım yalvarırım.
Gerçekten güzel bir video.
İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler +1 yazsın, +1. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun. Alçak puş.
Annen arıyorsa biz bekleriz, sen konuş.
Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar, ailesi belki yanlış anlayabilir. Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim. Kardeşim uyuşturucu versene, uyuşturucu, uyuşturucu. Ya sen müptela mısın ya? Şunu kullanma ya. Balici puşt. Aa sen çaldığın parayı ne yaptın kardeşim ya? Baban öğrendi mi ya?
Gerçekten güzel bir restoran.
Güler yüzlü çalışanları sebebiyle çok tercih edilen bir mekan. Verdikleri hizmetin kalitesi ve kullandıkları ürünlerin kalitesi bu kadar kişinin burayı neden tercih ettiğini açıklıyor. Ulan bir masadan 50 lira kalsa, 70 tane masa var. 70 çarpı 50, 750, 899. Uf uf, Allah'ım bana mukayyet ol.
Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Değerli arkadaşım, bir insana böyle yakıştırmalar yapman gerçekten hoş değil. Bu durumda yapman gereken şey özür dilemektir. Gel ben sana bir tane ruvaşata atayım o zaman ya, ruvaşata.
Kalaşnikov.
AK-47, AK-47, Sovyet yapımı bir 7.62 mm piyade tüfeği. Keleş, terörist.
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Şoför bey rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür. Puh, kaptan ineceğim, kaptan beni indirsene. Değerli yolcu kardeşim, şoför bey seni duydu. Trafiğin düzeni için ve senin için en uygun yol işte şuradaki yoldur. Sen bana yollu mu demek istedin lan? O zaman gel bakalım, ben seni bir emanetleyeyim, hadi bakalım. Hadi sen bir emanetlen bak.
Olsun olsun, tebrik ederim, hiç sorun yok.
Çok güzel bir son vuruştu. Takdir ettim. Hiç problem değil. Sonuçta bu kili takımımıza kazandırdın ve bu bir takım oyunu. Lan puşt! Ne çalıyorsun lan kilime? KSC! KSC anasını satayım arkadaşlar, reportlayın KSC. Arana ulti attım lan, ultim boşa gitti. Bu adamı reportlamıyorsanız ben fitliyorum. Master tek aslında, görün bakalım hadi.
Aa, yabancı bir arkadaş.
Dilini tam bilmiyorum. O sebepten ona yardımcı olamayacağım. İngilizce bilen birini bulup ona nereye gitmesi gerektiğini anlatmalı ve sorununu çözerek ona yardımcı olmalıyım. Aa, ecnebi! Bana bak, bana bana kardeşim bana. Repeat after me. Pushed. Şey are you Müslüman? Sen yanacak alev al çatır çutur ha, cayır ha.
Öğretmenimiz çıt çıkmasın dedi.
Arkadaşlar, sanıyorum hoca önemli bir şey anlatacak. Lütfen sessiz olalım. Dersimizi daha iyi anlayabilmemiz ve odak problemi yaşamamamız için hocamız çıt çıkarmamamızı rica etti. Lütfen dikkatli olalım. Çıt. Çar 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 çar.